Evet arkadaşlar. Burası Mersin Bozyazı ilçemiz. Bugün bir e, muz sarartma tesislerine geldim. Muzu nasıl sarartıyorlar, sofralarımıza nasıl geliyor, onları biraz arkadaşlara soracağım.
Bu arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam efendim, aleykümselam.
İsminiz neydi?
Cemal Gül efendim.
Bozyazılı mı?
Hoş geldin efendim.
Peki bu nasıl oluyor, bu muz sarartma tesisleri nasıl imal ediliyor, anlatabilir misiniz?
Arkadaşım bunu sereden e, kesilir.
Muz serasını.
Komisyoncumuz araba gönderir.
Evet.
Bu kalite muzun sahibi Ahmet Ateş gönderiyor üç dört arkadaş.
Evet. Evet.
O da muzu kesiyoruz, arabaya yüklüyoruz. Bak arabadan da indiriyorlar.
Aha, evet, evet.
He gel gel arabanın yanına gel.
Hmm.
Gel.
Evet.
Böyle arabaya yükleniliyor.
Ha. Evet.
Aa.
Ha, araba şeyde vatandaştan alıyorlar.
Evet.
Öyle getiriyorlar buraya.
Burada takıyorlar.
Ha, buraya.
Dolanıyor.
Evet. Evet.
Burada gramı gramına tartılıyor.
Evet.
O koçanları bu.
Ha, muzun koçanları yani gövde şey mu
He, gel gel gel. Bunlar ıskarçası.
ıskarta. Evet, yani bir kalitesi olmayan demek yani.
Evet, evet. He, evet.
Evet.
Bunlar birinci kalite.
Birinci kalite, evet.
O da tarttıktan sonra dolana dolana burada arkadaşlar kesip bunu havuzda yıkanıyor.
Ha, önce bu havuzda mı yıkanıyor?
Evet, evet, havuzda yıkanıyor.
Ha. Ha.
Havuzda yıkanıyor. Burada kalite kalite ayrılıyor.
Burası zayıf.
Evet.
Evet, böyle ileri
Evet, gel.
Ha, evet, evet.
Efendime söyleyeyim. Burada işlendikten sonra kasalarda işleniyor. Böyle bir kasa.
Evet.
Ee, bu kasaları yerleştiriyorlar.
Evet. Ha, tamam.
Ee,
Bu kasalara
Türkiye'nin e, muz isteyen İstanbul, Ankara, İstanbul her yere gönderiyorlar.
her tarafa gönderiliyor ha.
Her tarafa gönderiyorlar.
Bu şekilde hazırlıyorlar.
Evet, evet.
Ha, ha, tırlarla gönderiyor.
Tırlarla gönderiyorlar.
Peki şu an bu muzun kilosu kaç lira?
Muzun kilosu şu an elli T L.
elli T L yerinde.
Evet, elli T L.
Ha, tabii bu İstanbul'a varınca yüz T L olur. Kira, kira.
Olur. Olur, olur.
Ha, bu şekilde
Bu da e, bunu şey desem bunu önlük
ha, çalışırken
böyle takıyorlar. Böyle takıyorlar, üzeri ıslanmasın. Burada muzu işliyorlar.
ha, tamam. Yani öyle biz eve gelen yediğimiz muz nasıl e, biz hazır geliriz demek ki bir sürü işlemlerden geçiyor.
Tabii, tabii, tabii. Gel.
Ha.
Evet.
Bunlar e, poşet. Naylon yani.
Evet.
Naylon içine koyarlar. Sandıklarlar.
Evet. Ha, burada maşallah muzun resmi de var burada.
Evet.
Ha. Böyle her taraf muz.
Şimdi o taraftan muz geliyor. Böyle dolanır, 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 dolanır. Dolanır. Böyle burada
Ha, son eriyor ha.
işleniyor. Önden işleniyor.
Peki e, şunu soracağım abi, bu kaç kilo gelir biri ortalama bu dalların?
Bu dal kırk üç kilo falan geliyor.
Ha, ortalama kırk kırk bir elli kırk elli kilo arasında oluyor. Ha.
He, ama bundan yüz kiloluk da var.
Öyle mi?
Var, yüz kiloluk da var.
Ha.
yüz kiloluk da var.
Peki bu muz kaç günde, ne zaman, kaç günde yetişir, böyle bu hale gelir muz?
Mart ayında dikersen bu mevsimde kesersin.
Evet. Ha, Mart. Tamam.
Mart'ta dikersen bu mevsimde kesersin.
Yani altı yedi ayda yetişiyor.
Evet. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, altı ay, yedi ayda.
O şey, o şey. Ha, tamam.
Bak orada tartılıp geliyor bunlar.
Tamam. Çok teşekkür ederim verdiğin bilgi için, sağ ol.
E mesela burası e,
Bak.
bura e, buzhanemdirler, nedirler?
Ha.
Bura koyuyorlar, burada olduruyorlar.
Ha, orada sararıyor.
Ha, orada sarar, ondan sonra gönderiyorlar.
Tamam. Tamam. Peki bu kendi geliyor derim, oradan şey yapın.
Orada kalktıralım böyle geliyor.
Tamam.
Buradan işte temizlenerek çıkıyor.
Peki Bozyazı'nın e, çoğunun geçim kaynağı muz mu genelde?
Genelinde muz.
Yüzde sekseni olan muz.
Yüzde sekseni muz. Ama Bozyazı'da var ya, öğretmenin de seresi var. İmamın da seresi var.
Ha.
Normal çiftçinin zaten var.
Tamam. Herkesin serası var.
Bozyazı'ya geldim vatandaş her kişi göz açılıyor.
Zaten e, ben bir şiir yazdım. Dedim ki şöyle bütün Mersin'in ilçelerini yazdım. Anamur'dan başladım. Dedim ki Anamur'a, tarih kokan Anamurium'dan, dallarında sararmış muzlardan, kayraklı ve çakıllı yollardan, muz yurdu Anamur'dan selam getirdim size. Börek sıkma yapan bacılardan, muz serasında çalışan dayılardan, ülkemi muza doyan seralardan, muz yurdu Bozyazı'dan selam getirdim size diye böyle şiir yazdım.
Evet.
Yani bu Bozyazı'yla Anamur muzun başkenti.
Evet. Arkadaşım, şimdi bu Anamur Bozyazı muzun başkenti.
Öyle.
Ha, başka yerde muz var ama bu kaliteyi bulamazsın, bu gıdayı bulamazsın.
Doğru doğru. Ya Allah buraya öyle bir toprak vermiş ki buralarda çok güzel yetişiyor muz.
Şimdi ithal muz diyorlar. İthal muz da gösteriş var ama tadı yok.
Doğru doğru doğru.
Doğru.
Bu ondan iki parmak yesen bundan bir tane parmak yeter.
Doğru. Biliyorum, biliyorum. Sağ ol.
Ha.
Teşekkür ederim abi verdiğin bilgi için.
Bir şey eder efendim.
Allah size bol kazançlar versin.
Sağ olun. Allah sizden razı olsun.
Amin.
Her kişi